E, ben de birkaç laf edeyim dedim. Çünkü bir buçuk senedir sağ olsun e, Zorlu Bey bazen bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan, bazen bin beş yüz yetmiş bir Osmanlı'dan, e, on dokuzuncu yüzyıldan, yani hiç günümüze ait bir şey yok ama hep böyle bir geçmişten yola çıkarak. Elif'in Kanunsu'nu ne zaman okuyacaksınız onu da merak ederim. E, şöyle bir durum vardır çatışma yaşayan ülkelerde. Siyaset biliminde denir ki faşizm faşizmi besler. Yani aslında e, bir etnisitenin e, aşırı milliyetçisiyle başka bir etnisitenin aşırı milliyetçisinin sözlerini alın ve yan yana koyun. Aslında söylemsel düzeyde hiçbir fark yoktur fakat renkleri farklıdır. Biri kırmızıdır, öteki mavidir ve bunlar hoşlanırlar aslında e, birbirlerinin şövenist argümanlarını alıp kullansınlar. Çünkü ötekileştirmeyi ve e, kendi kurdukları o milliyetçi düzenin meşruiyetini sağlamak açısından da faydalıdır. O yüzden e, ben bu ikisi arasında fark görmüyorum ve bu mecliste de zaman zaman kürsüye çıkıldığında hakikaten özellikle cımbızla Rum şövenistlerinin, Rum milliyetçilerinin söylediği argümanlar seçilir ve bizim ne kadar haklı olduğumuz, ne kadar doğru olduğumuz, hatta ne kadar mağdur olduğumuz bunlar üzerinden meşrulaştırılır. Şimdi Dışişleri Bakanlığı bütçesi ama sonuçta Kıbrıs sorunuyla çok doğrudan bağlantılı. Biz bu sorunu yarım asırdan fazladır yaşıyoruz. altmış yılı geçti. Burada oturanlarınızın bir kısmı bu sorun belki de başlarken ya da başlamadan önce doğdu. Bir kısmı bu sorunun içinde öldü. Bir kısmı hala daha bu sorunun içine doğuyor, bunun içinde büyüyor. Bir kısmı bu süreç içerisinde elini kana buladı. Bir kısmı elini kana bulayanlardan çekti. Elini kana bulayanların bir kısmı belki utandığı için sustu. Eli kana bulananlardan çekenlerin bir kısmı da korktuğu için sustu. Ve bu ülkede aslında ortak yaşamın, bu ülkede birlikte bir ortak yurt tahayyül etmenin e, yolları tam da bu suskunluktan dolayı kapatıldı. Birileri çıktı, Zorlu Bey'in anlattığı bu resmi tarihleri yazdı. Bu resmi tarih içerisinde bir sürü hikaye sessizleştirildi. Ve e, resmi tarihin aslında kimlere hizmet ettiği, ettiği bizlere unutturulmaya çalışıldı. Yani bugün başta Zorlu Bey'in anlattığı ama hepimizin yıllardır hayatına egemen olan resmi tarih, bu ülkeyi yöneten, bu ülkedeki ganimet rejimini, üleşme sistemini kendi arasında paylaşan egemenlerin işine yaradı. Ve yıllarca ortak yaşadığımız bize unutturulmaya çalışıldı. Sürekli bir mağdur edebiyatıyla aslında savaşlarda sanki kazanan taraflar varmış gibi, bu ülkede bizden başka da insanların acı çektiği bize unutturulmaya çalışıldı. Evet, biz Kıbrıslı Türkler olarak çok acı çektik. Kayıplarımız var, ölümlerimiz var.
Yani evlerimizden göç ettirildik. Ben bazen gazetelere baktığımda derim neden acaba bu Kuzey Kıbrıs'ta bu kadar çok doğum ve ölüm ilanı verilir? Çünkü hayatı kayıplar üzerine kurulmuş bir toplumuz. Ve her doğan çok önemli, her ölen de çok önemli bu kayıplar üzerine kurulmuş hayatta. Ama kaybeden sadece biz olmadık. Bu ülkede bizden başka yaşayan insanlar da var. Kıbrıs Rumlar da var, Maronitler de var, Ermeniler de var. Ve bu insanlar da en az bizim kadar kayıp yaşadılar. Bu insanlar evlerinden kovuldular, mülklerinden oldular, tecavüze uğradılar. Kilise ilk defa yetmiş dört yılında kürtajı serbest bıraktı. O kadar çok Kıbrıs Rum kadın vardı ki tecavüze uğrayan. O yüzden böyle kendi hakikatlerimizi haykırırken bir başkasının da acı çektiğini, o düşman edebiyatı içinde nesneleştirdiğimiz, görmezden geldiğimiz kişilerin de insan olduğunu, barışı da savaşı da insanların yaptığını unutmadan konuşmamız lazım. Ve federal tez, federal çözüm aslında tam da bunu anlatan bir şeydir. İnsanlar arasında bir barışın tesis edilebileceğini gösteren bir şeydir. Ve bu federal tezden bakmak aslında karşıdakinin hakikatiyle, acısıyla yüzleşebilmek demektir. Belki utanmayı hatırlamak demektir. Vicdanımız olduğunu da hatırlamak demektir. Özür dilemenin de bir insanlık erdemi olduğunu, sadece geçmişe bakarak değil, aynı zamanda geleceği de kurma iradesini göstermek sorumluluğumuz olduğunu da görmek demektir. Ve lütfen kimse unutmasın ki federal tez aslında bir Türk tezidir. Kıbrıs Rumlar için mükemmel bir çözüm olmayabilirdi yetmiş dörtte sunulduğunda. Ve bugün bazı aymazlar federal tezi sanki Rum şövenistlerinin bir çözüm modeli olarak sunsa da tarih bilgileri olmadığı için aslında federasyon bir Türk tezidir ve Kıbrıslı Rumlar bunu süreç içerisinde kabul etmişlerdir. Ve biz sürekli olarak Rum şövenistlerinin söylediklerine bakarken aslında güneyde olan olumlu gelişmeleri de görmezden geliyoruz. Çünkü bugüne kadar acı reçete olarak sunulan federal çözüm Anastasiadis döneminde ulusal zorunluluk olarak tanımlanmıştır. Yine Anastasiadis döneminde hakikat komisyonlarının kurulmasından, savaşın acılarıyla yüzleşilmesinden, okullarda Türkçe dersinin okutulmasından bahsedilmiştir. Bunları niye görmezden geliyoruz? Niye federal çözümden bu kadar korkuyoruz? Bugün R I K televizyonundaki devlet televizyonudur. altmış üç yetmiş dört arası Kıbrıslı Türklerin yaşadığı acılar konuşuluyor. Kıbrıslı Rumlar bir şeylerle hesaplaşmaya başladı. Ben çok uzun konuşmayacağım ama bu hareketlenmenin olduğunu görenler her iki tarafta da bundan rahatsız oluyorlar. Bu çok bariz. Niye rahatsız oluyorlar? Çünkü federal bir Kıbrıs aslında uluslararası düzen içerisinde yerini aldığında bugün bu hukuk dışı yaşadığımız düzendeki bir sürü taş yerinden oynayacak.
Bugün bu ganimet rejimini üleşme üzerine kurulmuş, bir şey yapmak için değil, bir şey olmak üzere milletin koltuklara oturduğu düzenin taşları yerinden oynayacak. Eskisi gibi olmayacak. Ve bundan aslında ciddi şekilde endişe duyuluyor. Ve bunun sonucunda da aslında bu federal çözümden korkanlar, temkinli yaklaşanlar nereden medet umuyor diye bakıyorsunuz? Kuvvet politikalarından. Külhan Bey tarzı dış politikalardan medet umuluyor. Kıbrıslı Rumların evet bizim hakikatlerimizi anlaması, federal bir devlete ulaşıncaya kadar kaynakların, siyasi hakların eşit ve adil bir şekilde paylaşılması, bu konuda hassasiyet göstermesi elzemdir. Biz bunu anlatıyoruz, anlatmaya devam edeceğiz. Ama bunlar e, bizim müzakere süreçlerimizi sekteye uğratan, bizim geleceğimizi ipotek altına alan kuvvet politikalarını meşrulaştırmaz. Yani buradan bir kahramanlık edebiyatından bahseder gibi Navtekslerden, Barbaroslardan bahsedemeyiz biz adanın birleşmesini isteyen insanlarsak eğer. Çünkü T P O'ya izin verildiğinde Yunanistan gemilerini buraya göndermedi. Gönderseydi acaba ne hissedecektik? Böyle bir çatışmacı politikayla, maksimalist politikayla bu ada birleşmez. Ne Kıbrıslı Rumların ne Kıbrıslı Türklerin buna ihtiyacı yoktur. Bizim ihtiyacımız olan birbirimizi e, iki eşit taraf olarak kabul edip siyasal eşitliğe dayalı iki bölgeli, iki toplumlu e, federal bir devlet kurmaktır ve bu iradeyle olur. İradesiz mümkün değildir. Biz buna niyet edip etnisite ötesi bizi ortaklaştıran başka şeyler olduğunu da fark ederek yaşamalı ve kurgulamalıyız hayatı. Bugün beni Kıbrıslı bir Rum kadından etnisite, dil, din olarak ayıran şeyler olabilir. Ama bir kadın olarak birleştiren şeyler vardır. Bugün onların da kayıp aileleri vardır. Oradaki kayıp yakını birisinin yaşadığı acıyı emin olun buradaki kayıp yakını birisi okur en iyi şekilde. Veya ailesi, ailesinden mücahitlik, askerlik yapmış olanlar. Bu ortak deneyimler üzerinden bir hayat kurmak iradeyle mümkün olur. Ve bu irade bizde vardır. Buna sahip çıkarsak bu irade bizde olacaktır. Unutulmaması gerekir ki federalist duruş aslında Kıbrıslı Türklerin azınlık olduğunu söyleyen o resmi Rum görüşüne karşı da durmaktadır. Aynı zamanda burada kendisini e, bir egemen toplum olarak tanımlarken ayrılıkçı eğilimleri kışkırtan ve bu ayrılıkçı eğilimler üzerinden şövenizm üreten duruşlara da karşıdır. Bizim başka bir dile, üçüncü bir dile ihtiyacımız vardır. Çünkü milliyetçilik evet savaştır. Milliyetçilik tüm dünyada savaş getirmiştir. O yüzden lütfen hem Türkiye ile eşit ilişki kurmak, hem bölgenin, Akdeniz bölgesinin bir Türk-Yunan barışına e, ve dolayısıyla bölgesel barışa vesile olabilmesi için artık bu çatışmacı, bölücü, Kıbrıs Rumları ötekileştiren ve aslında hiç de doğru tarih bilgilerine dayanmayan ve ne olur artık bunları buradan tekrarlamayın Sayın Töre. Çünkü bu ülkede Vehbi Zeki Serter'in yazdığı tarih dışında bir tarih vardır. Bu ülkenin yetiştirdiği Çok iyi tarihçiler vardır ve çok asli kaynaklardan yola çıkarak yazıyorlar. Bunlar doğru bilgiler değildir. Lütfen federal çözümü e, doğru düzgün düşünelim ve bazıları gibi kantarın topuzunu kaçırıp da federal çözümün aslında Rum şövenizmine hizmet etmek demek olduğunu e, söylemeyelim. Çünkü bizim artık kendimiz için değil, bundan sonra doğacak olan çocuklara borcumuz vardır. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Vekilim.